Yine bir yoğurt videosu hazırlıyorum arkadaşlar. Market sütüyle market kapı çaldı. Ne bir de komşu geldi. Çok güzel.
Hello.
Evet, market sütüyle yoğurt yapacağım.
How are you, Hamza?
Good good. Kavanozlara süt satarlardı. İçine su koyup çarkalardık. Tekrar dökerdik. Neyse ki onu yapmayacağım şimdi. Arkadaşlar, şifalı sütümüz, market sütümüz kaynamaya başladı. Yeter herhalde bu kadar. Bir bardak da süt içeyim. Evet, bu kadar süt koydum kendime. Bir bardak da süt içeyim dedim ama fazla içesim yok. Arkadaşlar da böyle. Bitmiyor. Misafir de bitmiyor. Yine market yoğurdu. Mayamızı da market yoğurdan yapacağız arkadaşlar. Yeter mi kaşık? İlker yeter mi bu kadar be?
Bilmem abi, sen bilirsin.
Ben bilirim tabii. Kim bilecek? Doğru söylüyor. Bilmiyorum, sen bilirsin. Ver İlker. Atayım bir tane daha. Yeter ya. Evet, mayamızı da ekliyoruz. Fatma Hanımızın eli için. Fatma Hanımızın eliyle miydi? Ne ya, bir çay duası vardı. Neydi İlker o?
Bilmem abi.
Yani Besmele ile çay yaparken gidiyorduk. Fatma Hanımızın bereketi olsun inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Allah'ım bereketlendir yoğurdumuzu ya Rabbim. Taş gibi yoğurt olsun. Amin de İlker.
Amin abi.
Amin. Yoğurdumu buna yapmayı düşünüyorum. Daha önce niye aldım ben bu kavanozu bilmiyorum ama temiz yıkamışım. Herhalde yıkamışımdır. Bir işe yarasın kavanoz. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Bir bardak süt içmeseydim biraz daha dolacaktı ya. Su eklesem bir şey olur mu? Rahmetli dedem öyle yapardı. Süte bol bol su eklerdi, satardı. Kemikleri sızlamasın ya. Mekanı cennet olsun inşallah. Amin de İlker.
Amin abi.
Arkadaşlar bunu dinlendirelim bakalım ne olacak. Yarın çıkar herhalde yoğurt. Arkadaşlar böyle koydum peteğin üstüne. Banyo havlusunu da <laughs> yapacak bir şey yok. Yani bu imkana bu kadar. Banyo havlusunu da üşümesin diye üstünü örttüm. Aha böyle. Bakalım ne olacak.
Arkadaşlar, yoğurt bu şekilde oldu. Şimdi bakayım, taş gibi, taş gibi olmuş lan yoğurt. Bak bak. Bak.